Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Güney Kürdistan'la bu akşam bir bağlantı kuracaktık. Gazeteci Mahir Üzmez'le, ancak internet sorunundan dolayı epeyce bir uğraştık bağlantıyı kurmak için, ancak bu mümkün olmadı. En azından bu akşam için mümkün olmadı. Bunun için bekleyen arkadaşlardan özür diliyorum. Kusura bakmayın. Daha önceki bağlantılarımızda da gerek Rojava gerek Güney Kürdistan'da benzer sorunlar yaşıyoruz. İşin doğrusu şu, savaş bölgesi ve Avrupa gibi değil. Şimdi bu akşam tabii Güney Kürdistan'ı konuşacaktık Mahir'le ama bir başka konukla konuşacağız. Gazeteci Fehim Işık'tan rica ettim. Gün boyu Medya Haber Merkezi'nde gelişmeleri izledi ve sizlere aktardı. Hem de dün Kürdistanlı 325 gazeteci, yazar Kürtler arasında bir çatışmanın yaşanmaması için ortak bir bildiri kaleme aldılar ve kamuoyuyla paylaştılar. Bir takım inisiyatifler de oluşuyor. İki temel soru ön plana çıkıyor. Bir, KDP ile PKK arasında bir çatışma riski var. Bu risk nasıl ortadan kaldırılır? Bir, ikinci bir mesele ise Kürtler bu kadar saldırı karşısında ortak birlikteliklerini oluşturabilirler mi? Bir diğeri de tabii sahada olup bitenler merak ediliyor. Biz de eldeki bilgiler üzerinden Fehim Işık'la bunu konuşacağız. Abi merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Erdal.
Kusura bakma, bu akşam akşam kapını çaldık, rahatsız ettik ama bekleyen arkadaşlar da vardı.
Sağ olasın. Rica ederim. Rica ederim.
Dolayısıyla biraz bilgi Güney Kürdistan'dan arkadaşlarla, izleyenlerle paylaşmak iyi olur. Önce bir genel duruma bakalım. Bugün sahada neler yaşandı? Tam olarak durum nedir? Çünkü şunu biliyoruz. KDP peşmergeleri gerilla alanlarına sevk etmiş durumda. Orada bir gerginlik var, devam ediyor. Türkiye'nin saldırıları halihazırda sürüyor. Sahada sürekli temas halinde olan bir isimsin. Dün ve bugün, özellikle bugün değişen bir durum var mı? Nedir sahadaki durum?
Ya doğrusu sahadaki birçok bilgiyi oradaki gazeteci arkadaşlarımızdan alıyoruz. Yani bizim aktarımlarımız sonuç itibariyle ikinci el aktarımlar oluyor. En azından izleyen arkadaşların bunu bilmesinde yarar var. Sahada çok değerli, kıymetli gazeteci arkadaşlarımız da var. Doğrusu ana anına haber merkezine tüm bilgileri gönderiyorlar. Bunlardan biri de Mahir'di. Keşke o teknik sorunları yaşamamış olsaydı. Ve ben de hem gün içerisinde ondan aldığımız bilgileri hem bu akşam belki yaşanacak diğer taze bilgileri de ondan alırdık. Mahir üzerinden takip ettiğimiz bilgiler bugün hem Kürdistan'ın Savun İnisiyatifinden Heyet üyesi arkadaşların ki işlerinde çokça yabancı delegasyon da var. Yani Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden giden delegasyonlar var. Ve orada özellikle Tevgera Azadi Hareketi bünyesinde ve onun dışında Kürdistan'da, Güney Kürdistan'da genç insanların da, genç aktivistlerin de içerisinde yer aldığı gruplar bugün Kandil'e gitmek istediler canlı kalkan olabilmek için. Ne yazık ki bu kez YNK asayişinin gadrine uğradılar. Orada bir kısmını Mahir arkadaş sayesinde canlı da izleyebildik. Bir kısmını bugün Medya Haber'de ekranlara da yansıtabildik. Ne yazık ki engellendiler ve bir şekilde geri dönmek istediler. Ki aralarında barış anneleri de vardı. Onlardan gelen özel röportajları da yayınladık. Tüm bu canhıraş girişim esasen giderek riskin artmasından kaynaklanıyor. Yani onu hiç düşünmek, tartışmak bile istemiyor insan ama ne yazık ki başından beri özellikle KDP içerisindeki bazı özel askeri güçlerin giderek alan daraltmaya başlaması, gerillaların bulunduğu alanları birbirinden koparma ve onlar arasındaki alanlara yerleşme girişimi giderek artmaya başladı. Yani bugün de izleyenler olmuşsa Medya Haber'de yine bu konuyla ilgili aslında detaylı bir dosyada vardı. Onu siz de yayınladınız. İzleyicilerin birçoğu açısından da yeni taze bilgiydi. Belki oradan birkaç yaklaşımı söyleyerek riske dikkat çekmekte yarar var. Yani izleyenler iyi bilir, Gare'de çok ciddi bir direniş gelişti ve Türk devleti 3-4 gün içerisinde o bölgeden apar topar kaçarak geri çekilmek zorunda kaldı. Kendi esir askerlerini bile öldürerek geri çekildi. Ve hemen ardından 23 Nisan'da bu kez Metina, Zap ve Avaşin'e dönük çok ağır bir saldırı başlattı. Yani havadan savaş uçaklarıyla yine sınıra yakın bölgelerden ağır top saldırılarıyla, obüslerle bölgeye yöneldi ve hava indirmeleri de yaptı ama bunun karşısında tabii gerillanın çok büyük bir direnişi de var. O direniş nedeniyle arzuladığı sonuçları alamadı. Ama son 10-12 gündür, 15 gündür belki de en fazla bir askeri hareketlik de karadan başladı. Yani KDP'ye bağlı özel güçler önce Amediye mıntıkasında Duhok'a yakın 50-60 kilometre mesafede, işte kuzeyinde de Çukurca'nın olduğu bölgeye Asker, daha doğrusu kendi askeri güçlerini göndermeye başladı. Onun hemen ardından işte biz bu kez Brados'ta ki Kandil'e daha yakın olan Berdenaz mıntıkasına da askeri güç kaydırıldığını gördük ki bunların hepsi riskli bölgelerdi. Hakeza geçtiğimiz günlerde Metina'da hoş olmayan bir durum ortaya çıktı. Bir provokasyon olduğu da Irak ve Hewler hükümetlerinin, Bağdat ve Hewler hükümetlerinin ortak heyetinin yaklaşımlarından da anlıyoruz ki Türk Devleti'nin orada bir provokasyonu var. Orada 5 peşmerge şehadete erdi ne yazık ki. Bu PKK tarafından yapılmış gibi gösterilmek istendi. Bu da bir şekliyle aşıldı. Ama görünen o alanları koparma ve orada gerillanın özellikle Türk devletine karşı geliştirdiği direnişi etkisiz kılma ya da bir şekliyle o direnişin Türk devletinin oradaki hesaplarını bozmaya dönük yaklaşımlarını ortadan kaldırmaya dönük bir askeri hareketlik var. Bu da işte dünden beri konuşulan ki dün gece çok yaygın bir şekilde sosyal medyanın da gündemine geldi. Rençbırak dediğimiz bölge, yani Zagrosların tam orta yeri diyebileceğimiz bir alan. Zagrosların tam orta yerindeki bu alan da PKK'nın 1982'den beri, yani BK'dan çıkıp oraya gelip 84'te silahlı mücadele hazırlıklarını sürdürdüğü zamandan beri bulunduğu bir alan. Yani PKK orada zaman zaman hatta daha önceki dönemlerde Saddam'a karşı da KDP peşmergeleriyle birlikte silahlı çatışmalara da girmiş ki bunu bugün Duran Kalkan da açıkladı. Yani bu daha önce de o bölgelere gidip gelen, o bölgeleri yaşamış birçok insanın bildiği şey. Ben de daha önce gazeteciliğim döneminde, yani gazeteciliği güneyde sürdürdüğüm dönemde bildiğim bilgilerdi. Yani orada KDP ve PKK'liler birlikte Saddam'ın birçok karakoluna karşı da ortak operasyonlar yapmışlardı. Özellikle 83 yılının sonlarına doğru. Ama KDP'liler Halepçe katliamından sonra bir tek KDP'liler değil, bir bütün olarak tüm peşmerge güçleri Halepçe katliamından sonra 1988 Mart'ından sonra bugüne kadar neredeyse bir tek kez dahi bu Rençbırak bölgesine gelmemişler. Yani Rençbırak bölgesi bir bütün olarak Rençbırak bölgesi bir bütün olarak PKK gerillalarının bulunduğu bir alandı ve stratejik de bir alan. Yani sonuç itibariyle O bölgedeki gerillanın her alana güç kaydırabileceği, o alan üzerinden direnişi büyütebileceği, Türk devletinin işgal saldırılarına karşı kendisini koruyabileceği, aynı zamanda o işgal saldırılarını boşa çıkarabileceği bir nokta. Fakat oraya güç kaydırılmasıyla durum PKK açısından riskli noktalara geliyor. Yani bu bir bütün olarak birbirinden koparılmış gerilla alanlarındaki ya da gerillaların bulunduğu alanlardaki güçlerin tamamen yok olmasına dönük, kaybedilmesine dönük bir sonucu da beraberinde doğurabilir ki bu ciddi bir risktir. Yani tüm PKK kaynakları da işte o bölgedeki HPG sözcülüğünün de zaman zaman yaptığı açıklamalardan öğreniyoruz ki Rençbra özellikle KDP'nin güç kaydırması çatışma riskini çok daha yakın noktaya getirmiş. Yani evet hepimiz konuşuyoruz, bunun önlenmesi, engellenmesi lazım.
Risk neden kaynaklanıyor? Biraz bundan söz edebilir misiniz? Yani bu tamam, yani bir şekilde PKK uzun yıllardır savaşıyor. Zaten halihazırda bir savaş var. Türkiye'nin bölgeye yönelik saldırıları var. Bu çok bilinmeyen bir durum değil. Ama yeni bir durum Peşmerge'nin daha çok da KDP'ye bağlı özel kuvvetlerin gerilla alanlarına sevk edilmesiyle birlikte PKK gerillalarıyla KDP'ye bağlı peşmergelerin karşı karşıya gelme ve çatışma riski ortaya çıkıyor. Dolayısıyla Kürt toplumu da bundan endişe ediyor. Bu risk niye oluştu? Yani ve niye oluşuyor? KDP buraya hangi amaçla, hangi ihtiyacın sonucu olarak Peşmerge'yi sevk ediyor?
Risk şu, yani burada belki kendi görüşüm üzerinden yorum ekleyerek söyleyebilirim. Biraz sahayı takip eden bir gazeteci olarak. Yani sonuç itibarıyla orada Kürdün Kürt'le savaşını provoke eden, bunun yaşama geçmesi için tüm olanaklarını seferber eden bir Türk devleti var. Ama şu da çok net, Kürt toplumunun çok büyük bir kesimi, yani buna KDP'lisi de PKK'lisi de aklınıza gelebilecek her kesimi de dahil, böylesi bir savaşın bitmek anlamına, yok olmak anlamına geldiğini biliyor ve karşı çıkıyor. Bu nedenle bu ilişkide özellikle Türk devletini orada kolaylaştırıcılık görevi gören KDP'nin tutumu nedeniyle kimse böylesi bir durumu ya da işte en azından KDP açısından orada direkt PKK'ye saldıran ya da PKK'ye tutup savaş açan, onlara işte operasyon yapan konumuna girmek istemiyor. Ama bunu yapmamakla birlikte PKK'nın gerillalarının orada Türk devletine karşı direniş geliştirdiği alanları kopararak bir şekliyle PKK'yı zorlayarak ve PKK üzerinden bir karşı tepki gelişmesini bekliyor. Yani şöyle daha somut söyleyeyim, işte Metina'da bir araç vuruldu. O araçta 5 peşmerge yaşamını yitirdi. PKK bununla ilgili somut bir açıklama yaptı. Biz bu aracı vurmadık dedi. Bununla ilgili daha sonra yayınlanan bilgiler de bize gösterdi ki PKK'nın verdiği bilgiler doğru. Orada bir provokasyon oluşmuş ve dolayısıyla bu PKK'ye mal edilmek istemiş. Ama şimdi yarınki gün bu alanlarda eğer bu güçler ilerler ve PKK bu güçlerin ilerlemesi nedeniyle ciddi kayıplar verirse, Türk devletine karşı direnişi sekteye uğrarsa haliyle bu ilerlemeyi önlemek için savunma pozisyonunda da olsa oraya giren güçleri önlemeye çalışacaktır. Yani bunu mesela Gare'nin etrafını çevrelediklerinde yapmadı, Bradost'u çevrelediklerinde yapmadı, Metina'yı çevrelediklerinde yapmadı. Yani bölgedeki askeri komutanlar, HPG komutanları bunu birçok kez söylediler. Yani kendileri işte bizi çevreliyorlar, Türk devleti bombaladıktan sonra bizim alanlarımıza yerleşmeye çalışıyorlar. Hatta gelip bu alanlara yerleşiyorlar, ne yapalım dediklerinde pekala onlara geri çekil talimatı veriliyor. Yani hiçbir şekilde peşmergeyle karşı karşıya gelinmemeli ve hiçbir şekilde peşmergeye kurşun sıkılmamalı. Oraya gelen Kürt askeri güçlere dönük bir askeri eylem olmamalı diyoruz.
Peki, şimdi tablo,
Şimdi bunu bilmeyin belki ama o Rençbırak'ta bu fırsat da kalmayabilir ve bu bir anlık kıvılcımdır. Yani o kıvılcımla çok daha büyük bir çatışma başlayabilir.
evet, oraya getirmek istiyorum. Şimdi durum buysa bu tablonun, bu zeminin tersine döndürülmesi için sivil inisiyatifler oluşturuluyor. Bir takım girişimler de bulunuyor. İşte Güney Kürdistan'a giden, Avrupa'dan giden heyetler var. Hem Kürtlerden hem de internasyonal çevrelerden. O zaman şunu merak ediyoruz. Gazeteciler de, Kürt gazeteci ve yazarlar da dün bir imza metni kamuoyuyla paylaştılar, bir bildiri kamuoyuyla paylaştılar. Gazeteciler, yazarlar, medya, sivil toplum örgütleri istenmeyen bir çatışmanın önüne geçmek için, Kürdün Kürt'le çatışmasının önüne geçmek için ne gibi tedbirler alabilirler, ne gibi adımlar atabilirler? Birkaç başlık sıralarsanız ne olabilir? Sizin yorumunuz, görüşünüz nedir?
Ya bugüne kadar zaten bir çatışma yaşanmaması gerçekten Kürt toplumunun tekil düzeyde geliştirdiği tepkilerden ortaya çıkan sonuçtur. Yani partilerin birçoğu açıklama yaptı. En PKK karşıtı parti bile çatışmaya karşı çıktı. En KDP karşıtı parti bile çatışmaya karşı çıktı. Yani sonuçta partiler şu veya bu biçimiyle farklı kümelere, farklı siyasal yapılanmalara daha yakın görüyorlar kendilerini. Bugüne kadar bu tekil yaklaşımlar en azından o bölgede Kürt güçlerinin birbirlerine kurşun sıkmasını önledi. Halktan da büyük bir tepki var. Yani halk böyle bir çatışmaya kesinlikle karşı. Şimdi aslında olması gereken bu tekil tepkileri daha organize ve daha güçlü tepkilere dönüştürmek. Yani Kürdistan'ı Savun İnisiyatifi orada, dünyanın birçok yerinden aydınlar, aktivistler, sanatçılar, siyasetçiler her yönüyle tepki gösteriyor. Ama esasen tüm bunları daha güçlü kılacak organize bir yaklaşıma ihtiyaç var. Biz gazeteciler, evet 325 gazeteci ve yazar imzaladık ve ben inanıyorum belki 1325 gazeteci ve yazara da ulaşamadığımız için, dar zamanda bu işi yaptığımız için eksik kaldı. Yani ben bu savaşa karşı çıkmayacak tek bir Kürt gazeteci ve yazarın olduğuna inanmıyorum. Hepsi karşı çıkar, her yönüyle karşı çıkar. Bu siyasetçilerde de öyle. Bu toplumun farklı kesimlerinde, aydınlarda, kadınlarda, gençlerde, sanatçılarda da öyle. O zaman bunları bir araya getirip daha güçlü, hem halk ayağı güçlü tepkileriyle, mitingleriyle, aklınıza gelebilecek her türlü etkinlik ve organizasyonlarıyla böylesi bir çatışmayı mahkum edecek. Hem de aynı zamanda taraflarla gerekirse direkt görüşüp bu direkt görüşme üzerinden olguyu Kürt halkının lehine, Kürt toplumunun lehine, bölge halklarının, bölgedeki tüm kesimlerin lehine olarak bir adım atabilirler. Yani bunun içinde önce Kürt Rusipilerine gerçekten büyük bir görev düşüyor. Yani bunu yapabilecek çokça Kürt Rusipisi de var ve bir de siyasal partilere çok önemli görevler düşüyor. Yani sonuçta her siyasal parti kendi bulunduğu toplumda da aynı zamanda karşılığı olan, öncülüğü olan gruplar. İşte bizim gibi gazeteciler de ısrar ve inatla, yani şu farklı algılanmasın. Elbet her biri bir yere yakın olabilir insanların. Ama bunlar eğer gerçekten orada bir savaşa, bir çatışmaya, bir Kürtler arası kardeş kavgasına karşı çıkıyorlarsa, geçmişte yaşanmış birakujilerin, hukucilerin kendilerine neler kaybettirdiğini biliyorlarsa ısrar ve inatla buna karşı çıkmalar. Ama tüm bunlarda organize bir hale getirebilecek bir yaklaşım lazım. O konuda ne yazık ki eksiyiz.
Evet.
Yani o konuda henüz istenen sonuç elde edilebilmiş değil. Yani ben KDP'ye de bu konuda ulaşabilmek, onları etkileyebilmek mümkün olabilir inancındayım. Evet, en zor olan odur çünkü PKK çok kez üst düzey açıklamalar yaptı. Yani KCK'nin en üst düzey yöneticilerinden Cemil Bayık'tan işte Halk Savunma Merkezi Ana Karargah Komutanı Murat Karayılan'a kadar, PKK'nın diğer üst düzey yöneticilerine kadar ısrar ve inatla hepsi biz KDP ile savaşmak, çatışmak istemiyoruz, karşı karşıya gelmek istemiyoruz dedi. Bunun için tüm koşulları zorluyoruz dedi. Alandaki komutanlar kendilerine verilen talimatları çok net söylediler. Yani bazen çok zor durumda kaldık. Şehit vermemize rağmen geri çekildik, savaşmadık. Çünkü Kürdün Kürt'le savaşının sonucunun ne olacağını biliyoruz dediler. Şimdi aynı yaklaşımı eğer gerçekten etkili bir yapılanma oluşursa bu etkili yapılanma Kek Mesut üzerinden de bunu yaşama geçirebilir. Yani şunu hiç unutmayalım. O çok önemli bir sözdür. Ben ona hala inanıyorum. Kek Mesut başkanlığı devraldığında Kürt halkına şu sözü verdi. Biz kardeş kavgasını haram kıldık. Her ne olursa olsun bir daha bu toplum kardeş kavgası yaşamamalı dedi. Ve ondan sonra irili ufaklı, daha doğrusu çok küçük diyebileceğimiz, yani çok önemli tabii, bir kurşunun bile sıkılması önemli. Ama buna rağmen çatışmalar yaşanmadı. Yani İran sınırında yaşanan olumsuzluklar oldu.
Evet.
İran KDP ile PKK arasında, hakeza diyelim Şengal yöresinde, bölgesinde PKK ile KDP güçleri karşı karşıya geldi. Yine daha önceden Ahmediye'de bir kontrol noktasında yaralanan, yaşamını yitiren peşmergeler oldu. Yaralanan, yaşamını yitiren PKK gerillaları oldu. Ama bunlar büyümedi. Bu oldukları alanda kaldılar. Yani önünü kesebildiler. O dediğimiz kıvılcım olayı yaşanmadı. Dolayısıyla bu önemli. Kek Mesut'un verdiği sözün de elbette ben burada önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü sonuç itibariyle bu peşmergeyi de etkileyen derin bir söz.
Zaten Kürt toplumunun da
Bunun yaşama geçmesi lazım. İşte Kek Mesut o sözünü hatırlatarak diğer genç yöneticilere de gerçekten evet farklı düşünecekler.
evet,
Yani biz 100 sene daha geçse.
Kürt toplumunun da beklediği bu. Kürt toplumunun da beklediği bu. Artık Kürtler arasında bırak gücünün olmaması, haram kırılan bu bırak gücünün bir daha Kürt toplumu görmek, duymak ve yaşamak istemiyor haklı olarak. Tabii bunun için de toplumun örgütlenmesi gerekiyor. Peki, çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp yayınımıza katıldın.
Ben de teşekkür ederim Erdal, sağ olasın.
Çok çok teşekkürler.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda edeceğiz. Söz verdiğimiz gibi yarın yeniden Mahir Üzmez'le, daha doğrusu sahadaki gazeteci arkadaşlarımızdan bilgiler almaya çalışacağız. Son durumu sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Çünkü çok kritik süreçlerden geçtiğimiz kesin. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.